Merhaba arkadaşlar. Üslü sayılarda soru çözümlerimize devam ediyoruz. Kaldığımız yerden. Evet, birinci sorumuzda dört üzeri x a ise iki üzeri iki x artı birin a türünden değeri nedir diye bir soru sorulmuş. Bir bakalım şimdi iki üzeri iki x artı biri nasıl parçalayabiliriz? Bunu biz iki üzeri iki x çarpı iki üzeri bir diye düşünebiliriz. Buradaki iki üzeri iki x sayısını ise iki üzeri ikinin x'inci kuvveti olarak yazabilirim. iki üzeri bire dokunmuyorum. Bunu böyle yazmamdaki amaç burası dört üzeri x çarpı iki oldu. dört üzeri x bakın a olarak verilmiş. Ben buraya a yazarsam iki ile a'yı çarptım. Sonuç iki a çıktı arkadaşlar. Peki diğer soruya geçelim. dördün sıfır beşinci kuvveti, on altının sıfır yirmi beş, sekizin bir bölü üçüncü kuvveti var. Şimdi arkadaşlar buradaki sayıların kuvvetlerine bakarsanız aslında belli bir kural için verilmiş. dört yerine ben ikinin karesi yazacağım. sıfır beşinci kuvvetini alacağım. Bunlar çarpılır. iki üzeri bir bulurum. on altı yerine iki üzeri dört yazacağım. sıfır yirmi beşinci kuvvetini alacağım. Çarparsam yine iki üzeri bir bulacağım. sekiz yerine ikinin küpü yazacağım. Bunun bir bölü üçüncü kuvvetini alacağım. Çarparsam yine iki üzeri bir bulurum. Yani bu adam iki, bu da iki, bu da iki. Yukarısı iki artı ikiden dört, aşağısı iki. dört bölü ikiden cevabımız iki çıkacak bu soruda. Şimdi yine klasik sorulardan bir tanesi. Bunlardan daha önce de çözmüştük. ikinin üssü tam sayı, üçün de üssü tam sayı olacak x ve y tam sayı olduğu için. Bu ancak bunlar eşitse birbirlerine üsler sıfırken bu mümkündür. Buradan x eksi y bir. Aşağı tarafta arkadaşlar x artı y eksi beşi sıfıra eşitlersem buradan x artı y de beş gelecek. Ben bunları alt alta topladığım zaman y'ler gidiyor. iki tane x altı çıktı. X'i üç buldum. Arkadaşlar x üç ise mesela buraya üç yazarsam y'nin de iki geldiğini gördüm ki zaten bana x'i sormuş. Y'yi bulmama gerek yokmuş arkadaşlar. dört üzeri x sekiz üzeri on ise x kaçtır diye bir soru sorulmuş arkadaşlar. dört üzeri x sayısı ikinin ikinci kuvvetinin x'inci kuvveti. sekiz de ikinin küpünün onuncu kuvveti. Burası iki üzeri iki x, burası iki üzeri otuz. Tabanlar aynıysa yukarılar aynı olacak. Yani iki x otuz ise x'in on beş geldiğini söyleyebiliriz arkadaşlar burada. Diğer sorumuza geçtiğimiz zaman beşinci soruya. Bakın burada bir çarpma durumu var. Üstler toplanır. iki üzeri bir bölü iki artı beş bölü iki artı üç. Burası, şurası altı bölü ikiden üç yapıyor. üç de burada var. iki üzeri altı geldi. Aşağı tarafta da üstler toplanır. iki üzeri iki ile iki üzeri eksi bir toplarsam iki üzeri bir. Bunları bölüyorum. Bölersem üstler çıkartılır. Çıkartırsam iki üzeri beş. iki üzeri x eşitmiş. X'in beş geldiğini arkadaşlar buradan söyleyebiliriz rahatlıkla.
Burada bir bölü ikinin eksi üçüncü kuvveti var. bir bölü ikinin eksi üçüncü kuvveti sayıyı ters çevirir. iki üzeri eksi üç değil, e, pardon, iki üzeri artı üç yapacaktır. Sayı ters çevrildiği zaman oradaki eksi üç artı üçe dönüşür. Bölü. Burası da iki üzeri eksi iki yapacaktır üstler çarpılırsa. Arkadaşlar bölme işlemi var. Birinci sayının üstünden ikinci sayının üstünü çıkartacağım. iki üzeri beş bulacağım. Bu da otuz iki olacaktır. Diğer soruya geldiğimiz zaman iki üzeri x dokuz ise iki üzeri x bölü iki artı biri sormuş. Ben bunu şöyle düşünebilirim. iki üzeri x bölü iki çarpı iki üzeri bir. Üstler toplanırsa burayı verir. iki üzeri x bölü ikiyi de iki üzeri x'in bir bölü ikinci kuvveti çarpı iki olarak yazabilirim. iki üzeri bir yerine iki yazdım. iki üzeri x arkadaşlar dokuzdur. iki üzeri x yerine dokuz yazarsam dokuz üzeri bir bölü iki çarpı iki oldu. dokuzu üçün karesi olarak düşünürsem üçün karesinin bir bölü ikinci kuvveti çarpı iki yapacaktır. Burası çarpılırsa arkadaşlar üçün birinci kuvvetinden üç gelir. üç kere ikiden de cevabımız altı çıkar. Diğer soruya geldiğimizde ise arkadaşlar bir kural sorusu görüyorum. X'in küpü iki üzeri iki a'ya dört yerine iki üzeri iki yazdım. X'in karesi iki üzeri üç b'ye sekiz yerine iki üzeri üç yazdım. Burada x'in kuvvetlerinin oranı ikinin kuvvetlerinin oranına eşittir. İçler dışlar yaparsam, yani aslında a bölü b'yi sorduğu için buradaki üçü üç ile ikiyi iki ile çarparsam, yani şöyle yapalım. dokuz b eşittir dört a. Ee, ben a bölü b'yi istiyorum. B'yi buraya, dördü de buraya atarsam arkadaşlar a bölü b dokuz bölü dört olarak karşıma gelecek. Evet, bu testin arkadaşlar yarısını çözeceğim şimdi. Ee, diğer yarısı da e, yine en kısa zamanda e, YouTube kanalımda olacak. Lütfen takipte kalın. Görüşmek üzere.